Yozgat'ın Sorgun ilçesinde park halindeki otomobil alev alev yandı. İtfaiye ekiplerinin müdahale ederek söndürdüğü otomobil kullanılamaz hale geldi.
Efendim? Vodafone.
Olay Sorgun'un Çay Mahallesi'nde saat on altı sıralarında meydana geldi. Park halindeki otomobil, henüz belirlenemeyen bir nedenle, yanmaya başladı. Alevlerin büyümesi üzerine, Sorgun Belediyesi itfaiye ekiplerine haber verildi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına alındı. Yanan otomobil kullanılamaz hale gelirken o anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Sebep neymiş acaba? Ha, mavi mavi tişörtlü. Önden önden.